Merhaba izleyiciler, ben Firdevs, Brawl Stars ee, neydi? Brawl Stars'ı ilk defa sizinle beraber bilgisayardan oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ee, dükkanda ücretsiz bir şeyler yok. Ben savaşçı seçeyim. El Primo. El Primo. Savaş topu olsun bakalım. Ama ne olduğu belli değil şu an. Bunun menzili yakın olduğu için biraz kötü. Keşke El Primo'yu seçmeseydim. Lan. Top nereye gitti? Lan kırmızı takım aldı topu. Yeniden spawn ol hadi. Topu pas vermem lazım. Hadi lan adamsın zaten lan topu. Lan. Kar şeyini çevirdi bizim Carl ama işe yaramadı. Arkadaşlar oyuna oyunu ben on bir aydır beri bıraktım. Oyunu on bir aydır beri oynamıyorum herhalde. Bayağıdır beri oynamıyorum herhalde. beş ay falan olmuştur. Belki oyuna bayağı güncelleme gelmiş. Mesela benim bilmediğim güncellemelerden şu chat var. Mesela bak böyle. Böyle şeyler falan gelmiş mesela. Chat gelmiş oyuna. Ama chatte konuşamıyoruz. O da var. Karşı takım kazandı. Ama chatte istediğimiz gibi konuşamıyoruz. Sadece chat'e emoji yapabiliyoruz yani. Bir de Brawl Pass diye bir şey gelmiş. O da şu şekilde. Bunları hiç bilmiyorum. Burada sadece iki tane sandık vardı. Bu sefer Brawl Pass diyor. Girelim bakalım ne var. <clears throat> Bak burada ödüller falan var. Ha, ödüller işte. Ödüller ödüller var burada. Bak şurada altta tamam diyor. Bunu aldım tamam diyor. Bir tek şurada büyük kutu var. Sıradakinde onu alacağım. Bu kademeyi açmak için daha fazla jeton kazanmalısın diyor. Görevlere geldiğinde burada da görev var. on iki düşman yok et, Darryl ile oyna diyor. dört düşman yok etmiş mesela. Seçiyorum bunu. Direkt bunu seçiyor zaten. Soygun girelim. Böyle daha iyi gibi. Dur abi, e, kayıt ekranından bakıp oynamaya çalışacağım. Şu anda bilgisayarın ekranına bakmıyorum. Kayıt ekranına bakıyorum ha. Öyle oynamayı deneyeceğim.
Sık lan. Lan dur. Ulti dolmuş. Lan basamadık lan. Ultiyi basamadan öldüm. Bak mesela bununki de böyle. Kayıt ekranına bakarak oynama challenge. Hadi bakalım. Ekrana bakmadan oynamaya çalışıyorum şu an. Kayıt şeyi dolu. Ok nerede lan? Heh. Sık sık sık. Hı hı. Bunların soygun kutusunu patlatacağız. Hepsi bizim lan. Bütün elmasları biz alacağız. Lan görürsünüz lan siz. Bütün elmaslar bizim lan. Bütün elmaslar bizim. Bana verin onları. Aramıza paylaşacağız. Vermiyorlar ama. Ana ne ara kazandı lan bunlar? Lan kutuyu patlatmak üzereydik. Bizim kutuyu patlattılar. Bütün elmaslarımızı aldılar lan. Ne güzel iki kat elmasımız olacaktı. Keşke maça katılmasaydık. Boş boşuna zarara girdik lan. İki kupamız gitti. İki tane kupa çaldılar bizden. Görürsünüz siz. Maç başladı. O değil de bir an takımımız dört, dört kişi zannettim ha. üç kişi başlıyor ya. Soygunda, elmas kapmacada falan. Bir anda şey zannettim ama bu arada arkadaşlar BlueStacks size öneririm. Oyunu BlueStacks üzerinden oynuyorum. Bu manyak da bizi sardı gene lan. Saklan. Arkadaşlar BlueStacks'i indirmenizi öneririm. Mobil oyunları bilgisayardan oynayabiliyorsunuz. Bunun düşman olduğunu görmedim. Abi bak ya canı şey diye. Nereye saklandı lan o? Bizim de canımız az gerçi. Şuna soygun şeyine doğru hemen pat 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 lan internet internet gidiyor. Neyse kazandık sonuçta abi, internet gitti ama. Ana iki tane Darli var lan bizde. Görüyor musunuz mu? İki tane Darli varmış. Çünkü Darli'nin bir tane başarım var. Ne? Dıt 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 dıt. Arkadaşlar belki bir sonraki videomda BlueStacks videosu tanıtımı gelebilir. Yarın gelir o da. Böyle kısa videolar falan e, çok yakın zamanda geliyor. Normalde uzun zamanda gelir ama yarın belki BlueStacks tanıtım videosunu çekerim.
Şöyle yapalım. Bakın. BlueStacks'te bilgisayara Play Store'dan bir şeyler bir şeyler indirebiliyorsunuz. Hani mesela e, WhatsApp'ı, Roblox'u ne bileyim Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Yani Android emülatör gibi bir şey öyle yani. Android emülatör. Bilgisayar yani e, Play Store'daki oyunları, uygulamaları telefona in, bilgisayara indirebiliyorsunuz. P C'ye indirebiliyorsunuz yani. Öyle bir özelliği var mı? Normalde indiremiyorsunuz. Mesela Google'a Google Play yazdığımızda bilgisayara Google Play'den bir şey indirmiyor. Ama BlueStacks'ten indirebilirsiniz. İsterseniz BlueStacks yazın. Blue Stacks. Blue yazarsanız çıkar zaten. Oradan Android emülatörü indirebilirsiniz. Hem bilgisayarlarda şarj hemen hızlı bitmiyor. O yüzden daha iyi oluyor. Yani telefondan oynayınca biraz küçük ekran oluyor ama bunda klavyeden daha kolay oynayabiliyorsun. Mesela klavyeden daha kolay abi. Yok ol Nita. Nita, Nita ile ayısı geliyor. Nita ve ayısı. Ha bu ne, hangi maça girdiydik lan biz? Soygun şeysi yok. Biz hangi maça girdiydik abi? Ha elmas kapmaca girmişiz lan, haberim yok. Abi bunlar kazanacak ya. Nita ölse gerçi bir anlamı kalmıyor da. Neyse karşı takım kazandı. Boş ver abi. Karşı takım kazandı. Video sekiz dakika olmuş. Daha yeni zaten. on beş dakikalık video çekeyim bari. Elmas kapmaca niye girdik lan? Elmas kapmaca girdiğimden haberim yok. Elmas kapmaca niye girdiysem artık. Ee, ne girelim? Hadi şey girelim abi. Çift hesaplaşma girdim. Ondan sonra da tek gireriz. Video bir on beş dakika falan olsun. Kuş sesi çıkartıyor bu manyak lan. Bak şu ateş eden şey var ya benim karakterim. Kuş sesi çıkarıyor. Kuş yani kardeşim, kafasında şey var. Tüy var. Kuş tüyü var kafasında. Onunla yazı falan yazıyordur belki. Kuş lan bu. Ne yapan kuş? Kuşla oynuyoruz. Islığın sesine falan bir baksana lan.
Lan onu, o benim benim o benim o El Primo. El Primo aldı lan, bizim El Primo aldı. Öldüm kardeşim, bari sen ölme lan. on iki süremiz var, bari sen ölme. On, dokuz, ölme. Ölürsen öldün. Aynen, El Primo ölürsen öldün kardeşim. Öldün, o yüzden ölüyorsun. Tamam mı? Ölürsen öldün. Öldü. El Primo öldü. Ama herhalde bir yenilenme iksiri falan var lan. Tekrar bizimle daha canlandı lan. Bak El Primo yanımıza geldi bir daha. Bir sonraki elle bir daha geliyor kardeşim. Lan ben nereye gidiyorum? Kendimi El Primo zannediyorum ya lan. Şuradaki şeyi kırmaya gidiyordum. Kendimi El Primo zannettim. Diye. El Primo bizim arkadaşımız. El Primo koş kardeşim. Şuradaki kutuyu da patlatalım. Al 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 kafanı, al kafanı. Ha. Gel bakalım. Bizim Niyaz lan. Ver lan bana lan. Gitmiyor ha. Anam bizimki aha. Adamsın El Primo. Ben El Primo ile oynayamıyorum arkadaşlar lan. Yakın çünkü menzili yakın olduğu için zor yani. Sadece yumruklarla dövüşüyor. Ama adamlar oynuyor. Ben oynayamıyorum. Sonunda ben de iksir aldım. İksir diyorum, içecek aldım. Bak hemen kaçıyorlar, gördünüz mü? Bak hemen baba baba. Sende de iksir var gerçi lan. Büyüdük kocamanım lan ben. Adamsanız gelin bakalım. Adamsanız gelin lan. Bak saklandı oraya, görmedim zannediyor. Mal. Oğlum. Oha. Aa. Lan o nasıl bir şeydi? Beni zehrin içine attı, ölmedim lan. Gazların içine attı Battle Royale gibi. Lan. Bu da arkadaşlar zaten indirmeden önce şeyin resminde altında Battle Royale falan diyor. Buna Battle Royale deniliyor. Ama oyun içinde hesaplaşma diye geçiyor bu. Biz kazandık. Tına isim mi olur lan? Tınama. Tımama. Tımama. Tamam. Tamam kardeşim. Tımama. Tımama tamam. Tekrar oyna seçeneği bazenleri olmuyor arkadaşlar ya. İlla çıkış deyip tekrardan bir daha girmemiz gerekiyor. Oynaya basıp gireriz zaten. Bu sefer tek yapacağım.
Hı. Ha bu arada ekranda şöyle e, boşluk falan diyor. Şurada W, D, A, S falan diyor arkadaşlar. Onlar benim oynamama yarıyor. Eğer o tuşlar olmazsa oynayamam. Yani burada gözükmeseydi şöyle kendim böyle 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 sürüklemek zorunda kalırdım. Ateş ederken okla buraya basmak zorunda kalardım. Ultiyi böyle basardım falan. Ama bak burada A tuşuna basınca buraya basıyor. Böyle gidiyor işte. Anladınız. BlueStacks indirmenizi öneririm arkadaşlar. Clash of Clans'da oynuyorum ben. P U B G Mobile falan oynuyorum BlueStacks'ten. Ama P U B G Mobile desteklemedi. Daha sonra destekleyecekmiş. Yenildik bu arada. Öyle diyor. Daha sonra desteklenenler arasına eklenecekmiş. Bak tekrar oyna seçeneği var. Daha yeni yoktu tekrar oyna. Brawl Stars'a benim haberim olmadan bayağı güncelleme gelmiş o. Brawl Pass geldiydi. Bir de şurada chat özelliği gelmiş. Başka bir şey gelmedi herhalde. Bence çok fazla bir şey gelmemiştir. Allah Allah. Öldürdük mü lan? Öldürdük herhalde. Lan Dynamike. Hayır hayır hayır. Dynamike çok kötü lan. Dynamike ile o çok kötü. Kaç kaçın. O çok kötü abi. Dynamike çok kötü. Dynamike'ını öldürdük. Bu da beni öldürdü ama. üç. Ben şuradan tekrar Brawl Pass'a bakalım. Altı maç kazan Rosa ile. Lan kardeşim bu da son el olsun bakalım. Çünkü video on beş dakika olsun demiştim. Bu da son el olsun. Ala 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 ne diyorsun lan manyak? Ne dediğim belli değil. Hangi tuşa basıyorum lan? Oğlum şu anda e, kayıt ekranından baktığım için, yani bilgisayar ekranından bakmadığım için klavye tuşlarını da göremiyorum yani. Q tuşunu W tuşu zannetmişim. Q tuşuna basıp tutuyorum, niye ileri gitmiyor diyorum. Çok saçma. Boşluk tuşuyla da saldırıyorum. E tuşuyla da süper saldırı ulti yapıyorum işte. Süper saldırı yapıyorum. Bakın hatta şöyle şöyle oynayalım abi. Şunu küçültürsün.
Daha doğrusu şöyle. Böyle oynayalım. Nasıl oynasak, böyle mi oynasak yoksa iyice tam ekran mı? Bence böyle. Oha, ne yapıyorsun lan? Kardeşim. <laughs> O değil de video on altı dakika olacak. On beş dakika dedim. E tuşuna mı basıyorum lan ben? Çek onu. Ultimiz ne zaman dolacak acaba? Ultimiz ne, ne kadar hızlı dolursa o kadar iyi olur. Ulti doldu, ulti doldu lan. Bas abi. Selamun aleyküm. Lan ulti bitiyor. Lan ultiyi boşuna kullandık şu an. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan zibidik? Şu karakterde de var bende. Bak gene internet bağlantısı gitmiş sonra oldu. Bak şu. Şu mavi şu karakter de var. Bak bak gidiyor benden. O karakter de var. Oh yeah, biz kazandık lan. El, sizin soygun şeyinizi patlattık lan. Bankanızı soyduk sizin. Ne oldu? Ne oldu? Sizin bankanızı soyduk, işte böyle soyarız. Nerede bakalım? Dur. Şu bak en yeni açılan. Sesini sevmiyorum ben. Şimdi İn lan aşağı. Heh. Şu şekilde arkadaşlar. Site virüssüzdür bu arada. İstediğiniz gibi indirebilirsiniz. Zaten bir sürü YouTuber öneriyor arkadaşlar bunu. Bak şu BlueStacks daha hızlı P C Android oyunlar oyna diyor. Bu. Giriyoruz bakalım. Şimdi girdikten sonra arama yerine rastgele bir şeyler yazın. Sonra aratın. Arama yerine rastgele bir şeyler yazıp aratın abi. Nasıl indirildiğini gösteriyorum. Bakın şöyle rastgele bir şeyler yazdık. Sonra arattığımızda bakın hiç sonuç bulunamadı diyor. Boş verin, siz sallayın. Ondan sonra şurada BlueStacks indir diye bir şey çıkıyor. Ona basarsanız BlueStacks'i virüsüz bir şekilde indirmiş olursunuz.
Belki bir sonraki videomda Clash of Clans videosu gelir. Daha dün daha dün açtım arkadaşlar Clash of Clans'ı. Hatta şu şekilde bir de son olarak şunları göstereyim arkadaşlar sizlere. Brawl Stars, Clash of Clans, Minecraft, e, Roblox Studio, P U B G Mobile, sonra Roblox. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, nereden bitiriyorduk? Şuna basıyordum.